Taze simit, çıtır çıtır.
Günaydın.
Of be.
Niye zahmet ettiniz Sadi Hocam?
Ya ne zahmet hocam, ne zahmet Sadi hocam. Vallahi kesenize bereket hocam. Vallahi acıkmışız ha. Başka bir şey istesem olacakmış.
Aa, ama şimdi böyle olmadı. Ben bir gün size havuç tarçını kekimden yapıp yedireceğim. Yani yedireceğim derken hep beraber getirin yeriz. Çaylı güzel gider burada.
Eyvallah, eksik olmayın. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ya Sadi hocam, bu aralar sizde böyle şey hissediyorum hani. Yanlış anlamayın hani böyle hep iyi olmanızı isterim de. Böyle ekstra bir neşelisiniz sanki bu ara.
Vallahi doğru söylüyor Tarık Hocam. Sizin üzerinizde sanki bir yük varmış, ağır yük. O kalkmış gibi hocam.
Hı, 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 hı.
Vallahi gözleriniz parlıyor.
Evet.
Ay yok canım. Sadi Bey'in gözleri hep parlar. Mavi mavi, boncuk boncuk. Yani maşallah nazar boncuğu gibi.
Ha.
Yok şey yani yeni gün, yeni kısmet, hayat güzel. Bir daha bugün erken kalkıp bizim evin orada bir park var, orada koştum. Belki ondandır.
Ay yaşayın be hocam. Vallahi.
Ya ben de ne zamandır spora gitmiyorum. Bir ara beraber koşsak ya.
Beraber derken?
Beraber derken? Beraber derken hep beraber. Hep beraber bir koşsak ya, gitsek ya.
Ha. Siz koşun hocam.
Günaydın.
Heh işte Yeliz Hanım da gelir.
Günaydın hocam.
Vay hocam günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nereye?
Koşuya. Hep beraber koşmaya gidiyoruz.
<laughs> Hı. Sadi hocam. Eşini boşadı da.
Yeliz Hocam, Sadi Hocamız simit getirmiş taze. Buyurun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler Sadi Bey.
Afiyet olsun.
Ben de size bakmıştım bu arada. Duyduğum kadarıyla 12B sınıfındaki öğrencileri okul dışı aktiviteye götürmüşsünüz.
Hı. Gelincikler, kelebekler hep beraber marangozhaneye gittik. İyi oldu. Güzel bir gündü, anlamlı bir gündü.
Hocam zil çalınca ben çocukları içeri alamıyorum.
Bırakın kalsın hocam dışarıda.
Biraz sabır Orhan Hocam. Ha, bana sorarsanız onların pek öyle hocaya ihtiyacı yok. Hele bu yaşlarda. Daha çok arkadaşa, rehbere diyelim.
Allah Sadi Hocam sağ olun. Resmen gönüllü rehber öğretmen gibisiniz.
Estağfurullah. Ben de herkes gibi kendi yolumu bulmaya çalışıyorum sadece.
Koşalım koşalım gidelim terleyelim hamama gidelim koşalım. Ne dersiniz?
Ben şimdi hamamları bilirim. İstanbul'un hamamları biliyorsunuz böyle Çemberlitaş var, Atik Valide var, Galatasaray Hamamı var. Şimdi şiirde de zaten o akustik denge var ya, hamamlarda çok daha fazla şey yapıyor. Yani hamamların o yapısından dolayı mesela ben çok güzel şiir okuyorum orada. Çünkü o ses hamamlarda sadece hamam kültürü o değil yani. Bir de şiirle de bütünleşince güzel oluyor. Faysal Hocam yani.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden.